Selam, videoya daha başlamadan like artı yorum atan kardeşlerim. Bugün sizlere bedavadan I D kartı nasıl alınır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi gençler, videoyu bir hızlıca geçmeden izleyin çünkü videonun sonunda güzel bir T D M gameplay var. Arkadaşlar şimdi buradan en son en ilk görevlere giriyoruz. Birinci ve e, birden ona kadar olan görevlere. Birçok kişi bunu yapmıyor. Yani maça giriyor, eğer ki yapıyorsa görevleri yapıyor. Collect ala basıp, yani hepsini ala basıp alıyor ve geçiyor. Arkadaşlar bakın burada her şey yazıyor zaten, işte arkadaşına B P gönder, arkadaşınla maç yap falan. Dokuzuncu görevi bil-, birçoğunuz bilmiyor olabilir, hatta birçok kişi bilmiyor olabilir. Bakın arkadaşlar, mesajlarına basıp ev kısmına basıyoruz. Oradan create'e basıyoruz. Önümüze bir şey çıkıyor ve oluşturuyoruz. Yani bir oda çıkıyor, oluşturuyoruz. Sonra oda kuruluyor. Odaya bir kere basıp, e, geri çıkıyoruz. Yani X'e basıyoruz. Bakın bir kere basıp, e, odaya girip ondan sonra X'e basıyoruz ve olay bitiyor. Bu kadar kolay bir şeydi. Hadi şimdi sizi gameplay ile baş başa bırakayım.
Let's go.
İyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
The blue team has scored for the first time! Expired! No mercy!
مين اللي مين اللي بيعمل الدوشة دي؟ رقم أربعة، أنت من مصر؟ رقم أربعة. رقم أربعة من مصر. رقم أربعة من مصر.
آه، من مصر.
أحسن ناس. منين من مصر؟
القاهرة.
أجدع ناس.
Dead!
عايش.
Killing spree for the blue team!
Target down! The blue team is in the lead. Cover me! Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end. Expired! No mercy! Reloading!
يا عم يا عم ده
Target down! Cover me!
رقم أربعة نلعب مع بعض تاني ولا إيه؟
طيب ماشي.
Great! You're about to win!
وانت اسمك إيه؟
أنا أسمع.
The red team doesn't have a lot of time left.
أحمد.
آه.
عاش الاسامي يا أحمد.
أنت
جنى.
Clear!
عشت أسامي.
Dead!
على فكرة أنا عندي قريبتي اسمها جنى.
رب ربنا يخليها لك.
وأنا ايمي اختها يعني.
أنت أنت بقى أكبر منها ولا هي أكبر؟
Blue team victory!
إيه؟
مين اللي بيلعب، أنت ولا هي؟
أنا.